Yani muhtezile diyor ya Allah tenzih edeyim işte Allah Teala adamın işte kötülük yapacağını bilerek onu yaratır dersek Allah kötülük yaratmış olur demiş oluruz bilmem ne. Tabii ki kötülükleri de yaratan Allah. Ama razı gelmiyor. Razı değil ama imtihan olsun için adama sermaye vermiş. Nereye harcarsan harca. Yani güç vermiş, kuvvet vermiş. İster aynı gücü zinada kullanıyor. İster aynı gücü e, helalından eşine kullanıyor. Bu iki, iki tarafa da müsait bir güç veriyor. Eşini mutlaka Allah işte öyle yapar mı? Adama zina gücü vermez. Allah adama içki içki vermez. Ne olacak? İçkiyi kendi gücüyle içiyor. İçki fiilini kendi yaratıyor diyor. E sen o zaman Allah'tan başka yaratan çıkarttın başımıza ya. E zinada hasıl olan gücü diyor adam kendi yaratıyor diyor. Göya Allah'ı Celle Celaluhu ne yapacak? tenzih edecek, takdis edecek, ee, yani arı tutacak, bu işlere bulaştırmayacak, karıştırmayacak ağaç. E kurban olduğum allah Teala sana Kur'an indirmiş. Bunu ben yaratıyorum buyuruyor. Vallahu halakakum sizi de Allah yarattı ve ma yaptığınız her şeyi Allah yarattı diyor. Bak yaptığınız her şey iyilikleri demiyor. Her insan bir şey yaparken gücü lazım. Bu gücü Allah yaratıyor. Yani bu noktadan adamlar kafayı bozmuşlar. Ayete, hadise değil de akla, mantığa gitmişler. İşlerine gelmeyen ayete, hadisi de akılana mantıklarına göre bir tevil e, ve yorumlama şekline girerek işte, sünnetten doğru yoldan ayrılmışlar, gitmişler. Bu Yani onların bu şeyi her yerde çıkıyor karşımıza. Kelam sıfatında da çıkıyor. E ondan sonra Allah Teala işte ahirette görülür mü görülmez Allah nasıl görülür? Haşa Allah o kadar münezzeh ki görülemez falan bu Ya Allah Allah ya Rabbi yani hazır diyor Kur'an. Rabbine bakacak diyor cemal diyor. Yok diyor Rabbinin işte emrini bekleyecek demektir o diyor. Oradaki nazar intizar demektir. Beklemek demek. Ya kardeşim hadis-i şerifler zaten alenen bunu tefsir ediyor. Ayetin kendisi zaten nazardan nazar bakmak e, lügatı var. E sen şimdi burada Allah görülemez. Allah çok büyük. Allah çok güce. Allah şer yaratmaz. E Allah şer yaratmaz. Peki dünyada, alemlerde şer meydana geliyor mu? E geliyor. E nasıl geliyor bunlar Allah yaratmadan? O zaman herkes şeri kendi yaratıyor. Ya e Allah'tan başka yaratan yok. Yani adam nereye düşeceğini, bir sonraki evrede hangi vartaya yuvarlanacağını hesap edemeden, kitap edemeden Allah'a tenzih edeyim derken Allah haşa de şirk koşmak durumuna düştüler yani.